Hayvancılıkla uğraşanların en çok tercih ettiği yemlerden biri olan yonca ve yonca samanı, hayvanların sağlığı ve verimliliği için vazgeçilmez bir yere sahiptir. Bu yem maddelerinin hayvanların gelişimine olan etkisi, sahip oldukları yüksek besin değerlerinden kaynaklanır. Ancak bu yemleri doğru şekilde kullanmak ve hayvanların ihtiyaçlarına uygun oranlarda vermek, başarıya ulaşmanın temel anahtarlarından biridir. Yonca ve yonca samanı, içerdiği protein, vitamin ve minerallerle sadece hayvanların günlük ihtiyaçlarını karşılamakla kalmaz, aynı zamanda uzun vadede üretim performansını da artırır. Öncelikle yoncanın genel özelliklerinden bahsedelim. Yonca baklagiller familyasına ait çok yıllık bir yem bitkisidir. Hızlı büyümesi, yüksek verim sağlaması ve toprağı azot açısından zenginleştirmesi gibi avantajları sayesinde dünya genelinde hayvancılık sektörünün en önemli yem kaynaklarından biri haline gelmiştir. Yonca, yüksek protein oranıyla dikkat çeker ve özellikle süt sığırları, koyunlar, keçiler ve genç hayvanlar için mükemmel bir yemdir. Hayvanların ihtiyaç duyduğu temel amino asitleri sağlayarak kas gelişimini destekler ve süt verimini artırır. Yoncanın en dikkat çekici özelliklerinden biri, kalsiyum bakımından oldukça zengin olmasıdır. Bu özellik, özellikle süt sığırları için büyük bir avantajdır çünkü süt üretiminde yüksek miktarda kalsiyum gereklidir. Yonca ayrıca fosfor, potasyum, magnezyum ve çinko gibi mineraller açısından da oldukça zengindir. Bu mineraller hayvanların kemik sağlığını korumasına, bağışıklık sistemlerini güçlendirmesine ve genel sağlıklarını iyileştirmesine yardımcı olur. Taze yonca, hayvanların iştahla tükettiği ve sindirimi kolay bir yemdir. Ancak burada dikkat edilmesi gereken önemli bir nokta vardır. Taze yonca, özellikle aşırı miktarda tüketildiğinde şişkinlik gibi sorunlara yol açabilir. Bu nedenle taze yoncanın kontrollü şekilde verilmesi ve diğer yemlerle dengeli bir şekilde rasyona eklenmesi gerekir. Aksi takdirde şişkinlik hayvanlarda ciddi sağlık sorunlarına neden olabilir ve bu durum bazen ölümle sonuçlanabilir. Yonca samanına gelecek olursak, bu yem taze yoncanın kurutulmasıyla elde edilir ve genellikle kış aylarında veya taze yem bulunmadığında kullanılır. Yonca samanı, uzun süreli depolama imkanı sunması ve kolay taşınabilir olması nedeniyle hayvancılıkta önemli bir yere sahiptir. Kurutma işlemi sırasında taze yoncaya göre bazı vitamin ve mineral kayıpları yaşansa da protein ve lif içeriği büyük ölçüde korunur. Bu da yonca samanını hayvan beslemede ideal bir seçenek haline getirir. Yonca samanının bir diğer avantajı hayvanların sindirim sistemine olan olumlu etkisidir.
Lif içeriği yüksek olduğu için rumen faaliyetlerini düzenler ve sindirimi kolaylaştırır. Bu özellik, özellikle sindirim sistemi hassas olan hayvanlar için büyük bir avantajdır. Ayrıca yonca samanı rasyonlarda lif kaynağı olarak kullanıldığında diğer yemlerin sindirilebilirliğini artırır ve hayvanların genel performansını olumlu yönde etkiler. Peki yonca ve yonca samanı hangi hayvanlar için uygundur? Süt sığırları için yonca hem yüksek süt verimi hem de süt kalitesini artırması nedeniyle vazgeçilmez bir yemdir. Yüksek protein ve kalsiyum içeriği sayesinde süt üretiminde ihtiyaç duyulan temel besin maddelerini sağlar. Aynı şekilde koyun ve keçiler için de yonca oldukça faydalıdır. Özellikle laktasyon dönemindeki koyun ve keçilere verilen yonca, süt miktarını artırırken aynı zamanda yavruların sağlıklı bir şekilde büyümesine katkıda bulunur. Yonca ve yonca samanı genç hayvanlar için de mükemmel bir yemdir. Bu yemler genç hayvanların kas gelişimini destekler ve hızlı büyümelerine yardımcı olur. Ayrıca gebe hayvanlar için de yonca ve yonca samanı son derece faydalıdır. Gebelik döneminde hayvanların artan protein ve mineral ihtiyacını karşılar ve yavrunun sağlıklı bir şekilde gelişmesine katkı sağlar. Yonca ve yonca samanının kullanımında dikkat edilmesi gereken birkaç önemli nokta vardır. Öncelikle bu yemlerin kalitesi büyük ölçüde hasat zamanına ve kurutma yöntemine bağlıdır. Yonca çiçeklenme dönemine girmeden önce hasat edilirse besin değerleri en yüksek seviyede olur. Bu dönemde hasat edilen yonca, protein ve enerji açısından zengin olduğu için hayvanların verimliliğini artırır. Yonca samanı ise güneşte kurutularak elde edilir ve kurutma sırasında nem oranının düşük olmasına dikkat edilmelidir. Yüksek nem oranı samanın küflenmesine ve besin değerlerinin düşmesine neden olabilir. Yonca ve yonca samanı hayvanların rasyonlarında dengeli bir şekilde kullanıldığında maksimum fayda sağlar. Bu yemler tek başına kullanılmaktan ziyade diğer yemlerle birlikte rasyona eklenmelidir. Örneğin yonca samanı tahıl bazlı yemlerle birlikte kullanıldığında hayvanların enerji ve protein ihtiyaçlarını dengeli bir şekilde karşılar. Bu da hayvanların genel sağlığını iyileştirir ve verimliliğini artırır. Sonuç olarak yonca ve yonca samanı hayvancılıkta başarıyı artırmak için vazgeçilmez yemlerdir. Ancak bu yemlerin doğru şekilde kullanılması ve hayvanların ihtiyaçlarına uygun miktarlarda verilmesi büyük önem taşır. Yonca ve yonca samanı doğru bir rasyon planlamasıyla hayvanların sağlığını iyileştirir, verimliliğini artırır ve işletmenin karlılığını yükseltir. Hayvancılıkla uğraşan herkesin bu yemleri nasıl ve ne zaman kullanması gerektiğini iyi bilmesi uzun vadeli başarı için kritik bir faktördür.